Şunu da söyleyeyim. Buradaki sizin reddiniz geçerli değil. Bir saniye ya. Belediye başkanlığı yapmışsınız. Belediye başkanı yapmışsınız ama belediyelerin nasıl yönetileceğini öğrenememişsiniz. Kanun koyucu bu bir imar komisyonu ve ve plan bütçe komisyonu özel bir komisyondur. Ve bu komisyon, bir saniye, bir, bir, bir sus ya, bir sus, sözümü kesme.
Başkanım, bize söz vermediğiniz sürece bu meclis sağlıklı yürüyemez. Bakın bize söz verin. Bize söz verin, bize sağlıklı bir şekilde meclisi yürütelim.
İhtisas, ya bir susar mısın? Son kez uyuyorum, yoksa dışarıya çıkartın.
Şimdi ben belediye işlerinden anlamam. Eğri oturup doğru konuşmak lazım. Ama C H P meclis üyeleri gülmeye başlayınca, kahkaha atmaya başlayınca burada bir gariplik var dedim. İnterneti açıp biraz araştırdım. Baktım ki İmar Komisyonu, işte Plan Bütçe Komisyonu gibi komisyonlara sadece belediye başkanı, yani Büyükşehir Belediye Başkanı değil, meclisin hepsinin oyuna ihtiyaç vardır. Yani böyle bir kararlar alındığında meclisin hepsi oy verebilir, reddedebilir ya da onaylayabilir. Ya burada kendisi şey diyor ya, hani siz belediye başkanlığı yapmışsınız ama belediye nasıl yönetilir bilmiyorsunuz diyor. Kanunda böyle değildir diyor. Aksine kanunda bu tür kararları meclis üyelerinin hepsinin alması gerekiyor. Sadece tek başına veremez bu kararı. Ve buradaki meclis üyelerinin gülmesinin en büyük sebebi de buymuş. Yani kadın kendisi Büyükşehir Belediye Başkanı ama belediye nasıl yönetilir bilmiyor. Önünde bir yazı var, onu okuyor. O yazı da herhalde doğru konmamış önüne.